Doğa o gece en sevdiği pembe ayısını bebek arabasına yatırmış ve uykuya dalmış. Uykusunda bir rüya görmüş. Rüyada pembe ayıcığı timsahların yaşadığı bir gölün ucundaki bir mağaraya saklanmış. Doğa ayıcığını kurtarmak için engellerle dolu köprüden geçmek zorundaymış. Doğa köprüde yürümeye başlamış. Kenardaki legoları düşürürse timsahlar uyanacakmış. Doğa o yüzden çok dikkatli yürümüş. Çok dikkatli yürümüş. Çok dikkatli yürümüş ve ayıcığını kurtarmış. <gasps> Ah, o da ne? Timsahlar uyanmış. Ama Doğa hızlıca köprünün diğer ucuna geçmeyi başarmış. Timsahlar Doğa'ya saldırmak için hazırlarmış. Doğa hemen atlamış. Bebeğini, ayıcığını arabaya koyunca uyanmış. Günaydın Doğa.